İnna kunna nestensihu ma kuntum ta'melun. Biz sizin yapıp ettiklerinizin birer nüshasını kopyalıyorduk diyor Cenab-ı Hak. Amellerinizin nüshası kopyalanıyor. Allah kopyalarsa iki boyutlu, dijital, analog öyle değil. Onun ilmi her şeyi kuşattığından bütün boyutlarıyla, her şeyiyle kopyalar. Tamamıyla o hayat tekrardan orada ilahi huzurda sahne sahne yaşanır. Ve biz birazdan Cenab-ı Hak için şu değerli şeyimi herkesten habersiz harcadığım o an gündeme gelecek diye içimiz tir tir titreye titreye bekleriz. Defterimizin, hesabımızın, kitabımızın o anın gün yüzüne çıkacağı, Cenab-ı Hakk'ın bize bakıp hoşnutluğunu ifade edeceği. Bunu bugünden ayarlamak bizim elimizde. وَاَنْفِقُوا خَيْرًا لِأَنْفُسِكُمْ. İnfak edin, kendiniz için bir iyilik yapın. Bu kendiniz için hayran bir iyiliktir. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ مِمَّا آتَاهُمُ اللّٰهُ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ. Kendilerine Allah'ı, Allah bizim verdiklerimizden cimrilik edenler, vermeyenler, harcamayanlar, biz onlar bunu kendileri için hayır yapıyorlar sanmasınlar. Kalesinde gol biriktiriyor, başka bir şey değil. Bel huve şerrun lehum. Tersine bu onlar için bir şerdir. Seyutavvakûne mâ bekhilû bihi yevmel kıyame. Kıyamet günü o vermeyip, o harcamayıp esirgedikleri boyunlarına dolanacaktır. Cenab-ı Hak bunu bizim için harcamadın. Biz sana şu kadar katını verdik. Sen şunu bizim için infak etmedin. Bizim için bu gönüllü ilişkiye girmedin. Bunu gizliden bizim için yapıp Ya Rabbi bunu senin için yaptım biliyorsun değil mi diyecek fırsatı, anı kendin için oluşturmadın. Cenab-ı Hak sevginin, Cenab-ı Hak alakanın, Cenab-ı Hak hayranlığın, Cenab-ı Hak ilginin en yücesine müstahak. وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ. Üzerimizde her ne nimet varsa ondan gelmektedir. Cenab-ı Hak o yüzden bize açıkça ifade etti ki لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ. Siz birre kavuşamazsınız. Hayra eremezsiniz. Neticeyi asla elde edemezsiniz. Asla iyilerden olamazsınız. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Ta ki sevdiklerinizden infak edesiniz. Ta ki sevdiklerinizden infak edesiniz.
Sevdiklerinizden infak etmezseniz birre eremezsiniz. Aramızdan gözünü kapattığında, mallarını düşündüğünde şurada tapusu, şurada tapusu, şurada tapusu, İçlerinden en sevgili olanı falanca, evet ben bunu infak edeyim diyenler bir grup. Ortancayı o da iyi fena değil diyenler başka bir grup. Ya üç tane tapum var en azından şunu infak edeyim diyenler de başka bir grup. Hiçbirini infak etmeyi bile hayalinden geçiremeyen, cebindeki kuruşları, yüz liraların bir liralarını, bin liraların bir liralarını, bir milyonların yine bir liralarını ancak infak edenler ise sanırsam en dipte olanlar yahut onların durumu nicedir ben de bilmiyorum. Ancak birre eremeyeceklerini, eremeyeceğimizi, kendimi onlardan biri olduğumu iyice bilerek birre eremeyeceğimizi görüyorum. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُنْفِقُونَ مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiklerinizden infak etmedikçe birre eremezsiniz.